Senle yapmışım. O taş kalbinle ben aşk aramışım. Demek ki yıllarca boşa yanmışım. Boşuna vermişim, değmez mi sana? İki yüzlüymüşsün, fark edemedim. Yalanmış sözlerin, hissedemedim. Ne yaptımsa sana kıymet bilmedin. Boşuna sevmişim, değmez mi sana? Değmez mi sana? Değmez mi sana? Boşuna sevmişim, değmez mi sana?
Her şeyim oldun birden.
Her şeyim oldun benim. Birden değil.
Birden.
Hep düşüyorsun bana.
Öyle seviyorum.
La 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 la.
Başına
La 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 la. La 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 la.
Seni dur bekle açıyorum.
Gelmedi.
Bekle.
Seni rüyamda görsem bugün mutlu mu?
Başına. Hayır. O nakarat.
Evet o.
Bekle gelecek.
Aa, şey değil değil mi Erce? Rüyamda gördüm seni.
Aşkım bekler misin?
Seni bitti.
O değil değil mi?
Sabır sabır. Bak sabır. Sabır ya sabır. Anlamıyorsun işte.
Niye?
Olmuyor diyorum ya. Ne bileyim ibne.
Dayanmak.
Evet, bu dediğimiz bu.
Bir duyayım tamam. Ha buralar bende var.
O da benim çocukluk arkadaşım. Aynı mahallede yıllarca öyle.
Ama
Yıllarca.
Canım
Seninle bir anlam kazandım. Her şeyimsin benim.
Sağ
sana da
Çok zormuş
Şaştım,
Ümidimsin benim.
peşinden gidiyor.
Kalbime söz geçmiyor. Yalnız seni istiyor.
Filmde
Sensiz zaman durmuş
Veysel ruhunun peşinden mücadele et.
Kalbime söz geçmiyor, yalnız seni istiyor. Sensiz zaman durmuş bekliyor.
Her şeyim oldum birden.
Seni
Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım.
Sen sevdikçe ben de varım. Kalbimde yerin olmaz, seni nasıl atarım? Her şeyim oldun benim.
Birden. Nereye?
Sen sevdikçe ben de varım.